Ben sana söylemiştim. Gidersen yıkılır bu şehir demiştim. Bak şu Hıdırlık Tepe'ye, az mı yolunu gözlemiştim. Gel bak caddelere, gel bak sokaklara. Yok artık o eski Ankara. Bozdular bağları, kazdılar dağları, yıktılar renk renk gecekonduları. Ne Aktepe kaldı, ne Şentepe, ne Hıdırlık Tepe. Yıkıldı, yıkıldı bu şehir öylece yere sere serpe. Ben sana söylemiştim, gidersen yıkarlar bu şehri. Elimizde kalan Altındağ'dan bir kale, Ulus'ta Atatürk heykeli, Hacı Bayram'da bir cami. Hatta kaç kere niyetlendiler de yıkamadılar Anıtkabir'i. Şimdi sen yoksun bu şehirde. Tadı tuzu yok hiçbir şeyin. Bazen Çerkez sokakta, bazen denizcilerde itfaiye değil. Bit pazarına nur yağıyor, nur. Bir ben şemsiyeliyim. Bilirsin eskiden severim. Şimdi, şimdi sen yoksun bu şehirde. Ne Cebeci istasyonunda romantik aşklar yaşanıyor, ne Tandoğan'da siyasi eylemler oluyor. Dört kişi yan yana gelse, polis kimlik soruyor. Herkesin kimliği cebinde. Bir ben kimliksizim. Herkesin sevdiği yanında. Bir ben sensizim, bir ben sensizim.